Sen ne dedin anlaşmayı yaparken? Misafir dedin değil mi? Senin evinde misafir götünü yırtarak bağırsa ne yaparsın?
Ben halkın sesiyim arkadaş. Onların söyleyemediklerini dile getiriyorum.
Bu mahallenin adı ne?
Ne? Çukur.
Hayır. Mahallenin adı ne? Niye sustun? Söylesene. Tamam ben söyleyeyim o zaman. Burası Koçova Mahallesi. Vartolu Saadettin Mahallesi değil. Burası Koçovalıların mahallesi. Burası benim mahallem. Misafirsin. Misafirliğini bil.
Çatı akıyor ev sahibi. Ona ne yapacağız? Ha? Hep laf var, icraat yok.
Ben sana göstereceğim icraatı. Az kaldı.
Az kaldı. Az sonra. Ne yapabilirsin sen bana ya? Ha?
Yaptığım zaman anlayacaksın. Hadi Vartolu. Hadi şu dön arkanı da ben de döneceğim. Berbat ense tıraşını görmek istemiyorum.